Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Denizbank sim kart blokesi kaldırma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Bankacılık işlemlerinde sim kartlar tek kullanımlık mesaj gibi işlemler için yaygın olarak kullanılır. Ancak telefonu operatör değişikliği veya numara taşıma gibi durumlardan ötürü sim kartlara bloke konulabilir. Mobildeniz'de hızlı menüden şubeye gitmeden yap ekranına ulaşabilirsiniz. Bu ekrandan sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. Tek ihtiyacınız yeni kimlik kartınızın ve NFC özelliğini destekleyen telefonunuzun olması. Sim kart blokesini kaldırmak için öncelikle uygulamada en altta hızlı menü yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra şubeye gitmeden seçeneği. Açılan sayfada sim kart blokesi kaldır tıkladık. Kişisel bilgilerimizi vereceğiz. Devam dedik. Bizim sim kart blokemiz olmadığı için işlemimizi gerçekleştiremiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.